Çin'le Türkiye. Biz Çin'den 44 milyar dolarlık alış yapıyoruz, ithalat yapıyoruz. Çin'e sadece 3,5 milyar dolarlık satış yapıyoruz. Yani sadece Çin'le olan dış ticaretimizi dengelesek bizim cari açığımız yok. Bitti. Üstelik biz Çin'den petrol de almıyoruz, doğalgaz da almıyoruz, elektrik de almıyoruz. Yani zaruri değiliz onunla ticaret yapmaya. Üstelik Çin Doğu Türkistan'da her gün binlerce masum Türk'ü, Müslümanı katlediyor. Asimile ediyor. Fikri soykırım yapıyor. Biz daha önce de haykırdık bunu. Yine söylüyoruz. Başta Doğu Türkistan'a yaptığı zulüm için ve daha sonra da dış ticaret açığımızı kapatmak için ivedilikle Çin'den olan ithalatımızı durduralım. Bizim Çin'den alıp da başka yerden alamayacağımız ya da kendi üretemeyeceğimiz bir şey yok. Biz Çin'den biraz önce de söyledim. Petrol almıyoruz, doğalgaz almıyoruz. Biz sadece bunları üretemiyoruz. Biz gerisini üretiyoruz zaten. Biz Çin'den bardak, çanak, tekstil, burada kendi tekstilcimizi öldürüyoruz biz. Kendi imalatçımızı, KOBİ'lerimizi zora sokuyoruz. Biz büyük birlik parti olarak teklif ediyoruz. Çin Doğu Türkistan'daki zulmü bitirene kadar ve dış ticarette denge gelene kadar Çin'le ithalatı durduralım, dengeleyelim. 3 milyarsa 3 milyarlık alalım. Hepsi bu kadar. 3 milyarlık o bizden alıyorsa biz de ondan 3 milyarlık alalım. Bunu önlemenin yolu da gümrük vergilerini yükselteceksiniz. Çin'le olan gümrük vergilerimizi bizim asgari %100 artırmamız gerekiyor.